Pedro Alonso Lopez adındaki bu seri katil 8 Ekim 1948 tarihinde Kolombiya'da 13 çocuklu bir kadının 7. çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. 8 yaşındayken küçük kız kardeşini taciz ederken annesine yakalanan Pedro evden kovulur. Suç oranının oldukça yüksek olduğu, çetelerin bulunduğu ülkede bir adam Pedro'yu evine götürür ve istismar eder. 18 yaşında araba çalmaktan ve çete üyesi olmaktan yargılanarak ilk hapsini yatmıştır. Ve bu hapishanede kendisine tecavüz eden iki adamı öldürerek 2 sene daha hapis yatmıştır. Serbest kaldıktan sonra 1978 yıllarında 100'ü aşkın genç kızı taciz edip öldürmüştür. Lopez bundan sonra da cinayetlerine ve tacizlerine devam etmiştir ve ömür boyu hapis ile yargılanmıştır. 1998 yılında iyi halden serbest kalmıştır. Serbest kaldıktan sonra kurbanların yakınları Lopez'e öldürene 250 bin Amerikan doları ödül vereceğini söylemiştir. Ve en sonunda yakalanan Lopez, deli olduğu gerekçesiyle 3 sene hastanede yatırılmış, sonra da serbest bırakılmıştır. O tarihten itibaren kendisinden haber alınamamıştır. Lopez çoğu yerde Andes canavarı olarak tanınmıştır. 1970'li yıllarda 300'den fazla çocuğa ilk önce tecavüz edip ardından vahşi bir şekilde öldürmüştür. İlk başlarda öldürdüğü 53 genç kızın cesedi polis tarafından toplu mezar halinde bulunmuştur. Ve sonunda yakalanan Lopez yeniden cinayet işleyeceğine dair yemin etmesine rağmen hükümet tarafından serbest bırakılmış ve Kolombiya'ya sürgün edilmiştir. 1999 yılı Ocak ayında yapılan bir röportajda kendisini 100 yılın adamı olarak tarif etmiştir ve iyi davranış sergilediği için serbest bırakılması gerektiğini söylemiştir. Serbest bırakıldıktan sonra Lopez'den bir daha haber alınamamıştır.